Minişler gizemli merdiven. Ceren LPS papatyadan aldım. Ceren LPS papatya, kusura bakma, benim canım çekmek istedi de. Ne bileyim, çok beğendim. Bundan 9 yıl önceydi. Ve bir teyze merdivenleri kullanmak üzere evine gidiyordu. Ah ah, sonunda evime gidip biraz rahatça oturabileceğim ve en iyisi evime gidip mandalinayı soyayım da yiyeyim. Aslında neyse, ekmek almıştım. Yemek yapayım en iyisi. Ah, biraz da dinlenirim hazır gitmişken. Ah, ah, işte asıl bütün mesele zaten 8. kattayım. Asansörde bir daha binmem vallahi ben. Ay. Eh. Ay. Eh. Ay, 3 basamak çıktım. Ne biçim yorulmuşum. Eh. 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 Bu teyze o günden sonra bir daha hiç görülmedi. Gel de biraz şurada dinlenelim. Burada ne oturak var, nasıl dinleneceğiz ki? Ne oturak var ne de bir şey ya. Ya boş ver de, biliyor musun buranın bir efsanesi varmış. Ne ki efsanesi? Şu merdiveni görüyor musun? Nesi varmış ki merdivenin? O merdiven lanetli. Saçmalama be. Neresi lanetli? Gayet de normal bir merdiven. Ah, hikayesini sana anlatmadım mı ben? Hayır. Ne hikayesi varmış ki merdivenin? Bundan 9 yıl önce bir tane teyze varmış. Ve o teyze buradan geçerken merdivenden çıkmış. Neden? Çünkü asansörden korkusu varmış. Nedeni neden sen söyledin? Neden neden sen söyledin? Gerçekten mükemmel bir kelime kankişko. Çok teşekkür ederim. Saftirik ya. Neyse, bu merdivenden işte bir tane teyze çıkmış. O teyzeyi de bir daha görmemişler. Arkasına gidenler de bir daha geri dönmemiş. Teyze de geri dönmemiş. Ve bazıları asansörle teyzenin evine gidip bakmışlar. Kapı kırdırıcı mırdırıcı çağırmışlar. Teyze evinde yokmuş. En fazla ne olabilir ki? Ne? En fazla bence merdivende katil vardır.
Sus, öcü olur o zaman. Aa! Kaç yaşına gelmiş öcü böcü Çikko'dan korkuyor yav. Öcü böcü Çikko nedir? Yazık, hiç Kral Şakir'i izlemiş benim balık beyinli kankim. Ne? Ah. Vallahi ben ölsem de o merdivenden çıkmam. O zaman sen asansöre git, merdiven gayet normal bence. Ya çıkma diyoruz, gel. Üf. Çantamı... Hem evin anahtarını da açamayacaksın ki. Hem bir şey diyeyim mi? Sen neden ne diye bana kanka dedin? Arada kaynar gitti. Kaynadı gitti. Neyse ben asansörü hayatta bilmiyorum. Hadi bye, ben kaçar. Bye. Hem biz komşu değil miydik? Aa tabii ya, komşuyuz. Ha, sen de unutkansın işte. Ama senin anahtarın nerede? Annem sana emanet etti ya. He tabii ya. Çantamda. Hatta dur vereyim. Al bakalım. Teşekkürler. Sesime ne oldu kız? Çantama bağlayayım da. Ay merdiveni yıkıyordum. Lanetli olmayan lanetli merdiveni yıkıyordum. O lanetli bir kere, sen bilmiyorsun. Vallahi ben asansörü bilmiyorum. Ben asansörle çıkarım o zaman. Sen de ne yaparsan yap. Üf. Merdiven gayet de bence normal. Ama ya sihirliyse? Çanta, emin misin çıkmam gerektiğini? Ben çantayı nasıl konuştum. Ne biçim çanta bu da? Üf. Lanetli olacağını pek sanmam ben. Öyle şeylere inanmam. Çünkü gerçekte lanet diye bir şey yok. Lanet ne be? Lanet işte. Lanet mi? Ne vuruyorsun be? Hani asansörle çıkacaktın? Bir şey diyeceğim de. Hani bugün haftanın son günü ya, cuma. Evet. Ne var ki yani, cuma ise cuma. Bir de bayramdayız. Aslında bayramda olmamız bir şey değiştirmiyor. Ama asansör çalışmıyor. Çünkü bugün günlerden cuma. Cuma günleri asansör çalışmıyor. Oo. Hadi bay bay bebeğim. Ben asansörle zaten binmeyeceğimi söyledim. Uf, ben o merdivenden çıkmak istemiyorum.
Çocuklar merdivenden çok mecbur kalmadığınız süreçte çıkabilirsiniz. Asansör niye çalışmıyor? Bunu bana söyle bakayım. Asansörler cuma günleri nedense çalışmıyor. Vallahi ben site yöneticisi değilim, bilmiyorum. Ne biçim birisin be? Aşk olsun. Üf, neyse mecburuz. Asansör çalışmıyorsa çıkacağız. Ah, neyse hadi bay, ben kaçar. Ailenize de bir şey olsa haber veririm ben. Çocuklarınız öldü derim. <laughs> Seni geberteceğim. Ehem. Nereye gitti? Saçma sapan bir makineyle yukarıya çıktı. Üf. Neyse artık merdivenden çıkacağız. Zaten en üst kattayız. Merdivenden de en üst kata mı çıkılır? Haklısın. Ama ya lanetliyse zaten lanetli ya. Üf. İlk sen çık. Aynen ilk sen çık. Tamam. Aa! Kanka nereye gittin? Işınlandı galiba. Çok heyecanlanınca böyle yapıyor. Hı? Burası boşluk, hem de merdiven boşluğu. Aa! Neyse ki çantamı iple bağladım. Aa! Kanka, ah! Nereye düştük biz böyle? Açıkçası bir fikrim yok. Kanka arkana bak. Arkamda ne var ki? Ya bakarsan görürsün, merdiven boşluğu değil burası. Burası bir cennet gibi bir şey, saçma sapan bir şey. Öldük galiba biz. Ölsek bu kadar kalabalık bir yere gelemeyiz. Vay be. Kanka geldi, gezelim şunları. Aa, istilacılar. İstilacılar. İstilacılar mı? İstilacılar gelmiş. Hayır. Öleceğiz hepimiz. Saçmalama kanka. Hiçbir şeyden de korkmuyorsun somurtkan şey. Asıl sensin somurtkan. İstilacılar. Aa!
Durun, korkmayın. Korkulacak bir şey yok burada. <gasps> Bizi istila etmeye geldiler. Sakin ol. O da benim gibi işte bu çukura düşmüş. Sizin gibi aynı. Öyle mi? Evet, bu merdiven boşluğuna. Ay küpem düştü. Çocuğum nereye gittin? Korkudan ışınlandı galiba. Evet, ışınlanmışım, yukarıya zıplamışım korkudan. E'si mi var? Burada dilediğiniz kadar eğlenebilirsiniz. Dilediğimiz kadar değil. Bizim yukarıya çıkmamız gerek ve annemize babamıza gitmemiz gerek. Ben sanmıştım ki. <sighs> Neyse. Ne yapıyoruz? Burada dilediğiniz gibi eğlenebilirsin ama yani siz erken gideceğinize göre. Neyse bana da geldiniz. Ben bir cupcake ısmarlayayım. Yok yok istemez. Kalsın. Tamam. Neyse. Grubumuza hoş geldiniz. Hoş bulduk. Biz eve gidecektik de yani nasıl çıkacağız? Oo, iş basit. Oh be, istilacı istilacı değillermiş. Sizi onurla ve şerefle. Aa! Kanka kalk. Ne var be? Vaa! Kanka korkma. Baksana bunlar da miniş. İşte şimdi istilacılar. Hayır, bunlar da istilacı değil. He, okey. Efendim isterseniz sizi koruyabiliriz. Yok, gerek yok. İstemez kalsın. Aşk olsun. <laughs> Yazık be. Hiç de kaba davranmamıştım halbuki. Mükemmel de osuruyorsun ya. Ya rahatlı bile mi kral olamayacağız be? Aa, aşk olsun. Bak düştüm diye kafamda kocaman bir yara var. Kapanmış bir kere o. Bir şey diyemiyorum sana. Aa, siz de halktansınız. Tövbe tövbe. Hangi birinizi kral yardımcısı, kraliçe, miraliçe yapayım belirleyemedim be. Aa. Neyse şimdi saatimiz geliyor. Biz en iyisi yukarı çıkalım. Tamam. Muhafızlar.
Çocuğum ne biçim bir gelme stili bu? Hemen şunları geri evlerine gönderin. Tamam, kaç numarada oturuyorsunuz? Kaçıncı kat? Yani bizi de göndermeyecek misiniz? Tabii ki sizi de göndereceğiz. Ama isterseniz yani istemezseniz halkıma katılın. Kanka benim eve gitmem lazım. Çok sıkıştım. Ben de susadım. Tamam. Siz kaçıncı ev ve kaçıncı nerede işte? Daire numaranız ve katınızı söyleyin. Daire numaram benim 19. Bizimki de 20. Tamam. Kaçıncı kat? 4. 4 komşuyuz. Karşı komşu mu? Evet. Tamam, hesapladım ben. İlk kim gidecek? Fark etmez, biz aslında bizim saatimiz geldi. Annem bir dakika bile gecikirsen popoma vuruyor da. Tamam. Sizin daire numaranız, katınız kaç? 9. kat. No 46. Tamam. Bizimki de 10. kat. Ay. No. Ya. Kafam. Yani. Bizimki de 10. kat 56 numara. Tamam, hemen gönderiyorum. Yuhu, durun durun, küpem düştü. Küpemi takmadan beni göndermeyin. Küpem çok önemli ama buna gerçek. Neyse yolda takarım. Küpe. Tamam. Sizi gönderelim mi? Herhalde. Ama halkanız da çok tatlılarmış. Neyse onları da gönderin. Ama isterseniz yani tuvaletinizi falan burada yapabilirsiniz. Burada dilediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Hem hiç ev işi yapmanıza gerek yok. <gasps> Ben kalıyorum. Ama tuvalet nerede birisi gösterebilir miyim? Ve artık minişler buradan korkmuyorlardı. Hatta bazı minişler gel zaman git zaman bu çukura atlamışlıkları bile olmuş. Vaho! Hihi, acaba altta ne var, hiç atlamadım. Yahoo! Hihi hihi hihi. Yahoo! Ve artık hiç kimse bu merdivenin lanetli olduğunu düşünmemiş.
Çukur çok derin, atlamasam mı? Ama altta ne olduğunu çok merak ediyorum. Ne olur aşağı atlayınca top olurum. Minişler bu çukura bundan sonra çok güvenmeye başlamış ve hep aşağı atlamışlar. Yukarıya zaten ışınlanarak çıkabiliyorlarmış. Fakat bazıları hala bu çukurun lanetli sanıyor. O çukur lanetli. O çukur lanetli. O çukur lanetsiz bir kere, ben atladım. Evet, o çukur lanetsiz, siz de atlayın bence. Tamam, hemen atlıyorum. Ama şunların ikisi atladıktan sonra. Ben aşağı uçarak inerim. Tamam. Aslında biz bence yarın atlayalım. O zamana kadar biraz özgüvenimizi toplayalım. Aynen aynen. Hatta bazı minişler o kadar güveniyormuş ki kafa üstü bile atlıyorlarmış. Yahoo! Bazıları dört ayak üstüne düşeceğinden çok eminmiş. Dört ayak üstüne büyük ihtimal düşerim. Ben de havada nasıl durmayı becerdiysem. Wow! Son.